Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli mi lezzetli poğaça tarifi veriyorum. Öncelikle malzemelerim: 1 su bardağı dolusu sıvı yağ, 1 su bardağı dolusu ılık süt, 1 su bardağı dolusu ılık su, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı silik tuz, 3 adet yumurta, 1 paket kuru maya, 7 bardak un ayarladım. Sonunda sizlerle ne kadar un kullandığımı paylaşacağım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine suyumu alıyorum. Daha sonra mayayı ilave ediyorum. Sütümü de ilave ettikten sonra karıştırarak mayayı aktif hale getiriyorum. Mayayı aktif hale getirdikten sonra sıvı yağı ilave ediyorum. Havalar sıcak olduğu için ön maya yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi 3 yumurtanın beyazı, bir tanesinin sarısını da ilave ettikten sonra iyice çırpıyorum. Bütün malzemelerimi iyice çırptım arkadaşlar. Şimdi çırpıcıyı çıkarıyorum ve elimle yoğurma işlemine başlıyorum. Öncelikle unumun yarısını ilave ediyorum. Daha sonra tuzu ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Tekrar unumdan bir miktar daha ilave ettim. Yoğurma işlemine devam ediyorum. Pürüzsüz yumuşacık bir hamur olana kadar iyice yoğuralım. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşacık pürüzsüz bir hamur oldu. Şimdi üzerini kapatıyorum. Mayalanana kadar bekliyorum. Evet arkadaşlar, hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi süper kabarmış. Şimdi hemen maya kokusunu alıyorum. Daha sonra poğaçaları yapma işlemine geçiyorum. Masamın üzerine şöyle sıvı yağını koydum. Elimle yayıyorum. Daha sonra poğaçaların hamurlarını yapıyorum. Poğaça hamurlarımız mandalina büyüklüğünde olacak arkadaşlar. Hemen şöyle yuvarlıyorum. Bütün hamurları bu şekilde hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, bezeleri yapıyorum. Daha önceden söylemeyi unuttum. Poğaçaların yağlamak için 200 gram tereyağını erittim. 3 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim, karıştırdım. Tereyağı yoksa margarin de kullanabilirsiniz. Şimdi yağım soğurken bezeleri yapma işlemine devam ediyorum.
Bezeleri yaptım arkadaşlar. Şimdi yağlamış olduğum hamurları tekrar şöyle tabak büyüklüğünde büyütüyorum. Önce elimle büyütmeye başladım. Daha sonra oklavayla biraz daha büyütüyorum. Tatlı tabağa kadar büyütmemiz yeterli arkadaşlar. Büyüttükten sonra şöyle bir borcam tepsi kullanıyorum. Tepsimin altına yağı sürüyorum. Daha sonra açmış olduğum hamuru tepsiye yerleştiriyorum ve eritmiş olduğum yağdan şöyle gezdiriyorum. Tekrar bir tane daha hamur açarak diğer hamurun üzerine koyuyorum. Hamurlarımı açtım. Onarlı bezelere ayırdım. Hepsinin arasını teker teker yağladım. Şimdi üzerini kapatıyorum. 15 dakika buzdolabında bekletiyorum. Hamurlarımı buzdolabında 15 dakika beklettikten sonra masaya alıyorum. Daha sonra açma işlemine başlıyorum. Masamı şöyle yine yağlıyorum. Şöyle parmak yardımıyla açma işlemine başlıyorum. Yapımı çok basit arkadaşlar. Gerçekten de bir o kadar da harika oluyor. Tekrar oklavayla da büyütüyorum. Büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Açmış olduğum hamuru tekrar bir rulo yardımıyla şeritler haline kesiyorum. Şöyle aralıklı aralıklı kesiyorum. Kesmiş olduğum şeritleri tekrar rulo yaparak toparlıyorum. Şöyle yakından da gösteriyorum sizlere. Tekrar yağlamış olduğum tepsiye bu şekilde yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, poğaçalarımı yaptım. Şimdi şöyle hafif elimle çöküştürüyorum. Daha sonra 15 dakika tepsi mayası yapıyorum. Üzerini kapatarak mayalandırırsak daha iyi bir sonuç elde etmiş oluruz. Hamurlarım mayalandı. Şimdi üzerine yumurta sarılarına bir tatlı kaşığı yağ koydum, açtım. Poğaçaların üzerine sürüyorum.
Bu arada fırınımı da 180 dereceye açtım. Isınıyor arkadaşlar. Daha sonra pişirmeye göndereceğim. Yumurta sarılarını sürdükten sonra üzerlerine de susamlı süsleme yapıyorum. Daha sonra fırına koyuyorum. Arkadaşlar poğaçalarım pişti. Gördüğünüz gibi misler gibi oldu arkadaşlar. Gerçekten tadına, lezzetine denediğiniz zaman inanamayacaksınız. Bana hak vereceksiniz. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif diye düşünüyorum. Süper oluyor arkadaşlar. Misafirleriniz geldiği zaman gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.